Daha önce sadece bilgisayarlarının başında oturarak teröristlerle savaşıp kazanmış, bir suçlunun kimliğini polislerden önce bulup onu adalete teslim etmiş bir internet sitesini four chan'e dolandırmaya ve onları trollemeye kalkarsanız ne olur? Hadi gelin anlatayım. four chan videolarına gösterdiğiniz ilgi için sonsuz teşekkürler. Normalde dört güne bir video gelen bu kanala artık sayenizde iki güne bir video geliyor. Bu videoda bin like gelirse beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca lütfen abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın çünkü tüm yorumları okuyorum. Son olarak her gün akşam sekiz dokuz gibi yayındayım ve yayınlar en az videolarım kadar keyifli. Gelmeyi unutmayın. yedi Nisan iki bin on tarihinde kimliği belirsiz bir kadın tarafından four chan'e bir gönderi girildi. Gönderide kadının gayet güzel güldüğü bir fotoğraf ve bir mesaj vardı. Mesaj ise şöyle diyordu. Selam four chan. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Eğer size vereceğim adrese pizza yollarsanız bunun karşılığında size göğüslerimi gösterebilirim. OnlyFans, Patreon gibi sitelerin olmadığı internetin karanlık çağlarındaki bir asosyale göre düşündüğünüz zaman aslında iyi bir teklifti. O dönem en pahalı ve büyük pizzanın on dolar, ortalama bir pizzanın ise beş dolar olduğunu varsayarsak four chan'deki bir anonimin ödeyeceği beş dolar sayesinde tüm four chan'in gözleri şenlenecekti. Bu teklif size o kadar da makul gelmeyebilir. Çünkü günümüz internetinde herhangi bir şekilde çıplaklıkla karşılaşmak artık çok kolay. Bir de iki bin onu düşünün. Günümüzdeki pek çok sitenin yeni kurulduğu, porno endüstrisinin henüz popülerleşmediği ve cinsel içeriğe ulaşmanın günümüzdeki kadar kolay olmadığı o dönemler. Düşününce teklif gayet makuldü. Ve bu yüzden four chan teklifi kabul etti. Kızın verdiği adrese pizzaları yolladılar. Pizzaları diyorum çünkü birden fazla anonim bu teklifi kabul etti. Pizzalar belirtilen adrese yollandıktan sonra fotoğrafı paylaşan kız hepsini afiyetle gömerken four chan tarafında heyecanlı bekleyiş başladı. Gönderinin altında bazı anonimler diğerlerine bir kadına bu şekilde para yedirdikleri için kızarken bazı anonimler pizzanın yanında tavuk kanadı yollarlarsa daha fazla fotoğraf alıp alamayacaklarını soruyordu. Bekleyiş süresi boyunca fotoğraf gelene kadar yüzlerce mesaj geldi derken bir fotoğraf geldi. Kız sözünü tutmamıştı. Gelen fotoğraf bir çift göğüs yerine tüm four chan'i küplere bindirdi. Teklif olarak çıplak fotoğraflarını sunan kız elinde o günün saatini ve tarihini belirten ve üzerinde lol size yalan söyledim, size meme falan yok, siktirin gidin yazan bir kağıtla fotoğrafını paylaştı. Olayın ardından kimliği belirsiz bu kişi Facebook'una four chan'i nasıl epik bir şekilde trollediğini yazdı ama bu gönderiyi girdikten sonra four chan'e geri dönüp gönderisine baktı ve onun için kabus çoktan başlamıştı. Troll bir yere kadar başarılıydı. four chan'i kandırmış ve bedavaya pizza yemişti ama trolleyen kişi bir hata yapmıştı. Bir insanın yapabileceği en büyük hata. G P S'i açık bir telefondan çektiği, suratının gözüktüğü bir fotoğrafı four chan'e yüklemek ve bununla sıyrılabileceğini sanmak. Aklınızda bulunsun. G P S'i açık telefonların hepsinde, özellikle de iPhone'larda fotoğraflara EXIF adında bir veri bağlanır. Bu veri fotoğrafın hangi cihazdan, nerede, ne zaman, hangi telefon numarası takılıyken çekildiği ve hangi mail adresine bağlı olduğunu yazar. Ve işte tam bu yüzden Kız bu fotoğrafı yükledikten sonra gelen ilk cevapta kızın adı, soyadı, yaşadığı şehir, gittiği okul, mail adresi, erkek arkadaşı, annesi, babası, küçük kız kardeşinin mail adresleri ve kullandığı tüm sosyal medya hesapları, kızın telefon numarası, bloğu ve kayıtlı olduğu tüm internet siteleri yazıyordu. İsmi Rachell Wissner olan bu kız Bronx, New York'ta yaşıyor, Irvington Lisesi'ne gidiyordu. Scott Lunn adında bir sevgilisi ve Naomi Wisner adında on dört yaşında bir kardeşi vardı. Üstelik kızın arkadaşlarına kadar bulmuşlardı ama ne yazık ki olay bununla kalmadı. Yazılar aktıkça Rachell ile ilgili bilgiler de artıyordu. Yahudi kökenli olduğu ve on iki yaşında ateist olduğuna kadar Rachell ile ilgili internete girilmiş veya girilmemiş tüm bilgiler gönderinin altında büyük bir hızla akıyordu. Ama bununla da bitmedi. Rachel'ın Twitter'ını, bloglarını ve kullandığı tüm sosyal medya hesaplarını hacklediler. Tüm hesaplarda onun bir fahişe olduğunu, cinsel hastalıkları olduğunu paylaştılar ve Rachel'ın fotoğraflarını iki bin on yılında büyük bir ustalıkla çıplak kadın fotoğraflarına ve hatta pornolara şopladılar. Tüm bunların iki bin on yılında olduğunu unutmamak lazım. Günümüzde suratınızın bir pornoya şoplanması berbat bir eşek şakasıyken iki bin on yılında insanların delicesine korktuğu bir olaydı. Peki bununla bitti mi dersiniz? Hayır. four chan'i dolandırıp bu kadar kolay sıyrılamazsınız. four chan Rachel'ın Facebook'unu eklediğinde mesajlarda dört gün sonra bir uçuşu olduğunu öğrendi. Bineceği saat, sefer sayısı, bineceği havaalanı ve ineceği havaalanı dahil, uçuşa dair her şey artık ellerindeydi. Peki sonrasında ne oldu dersiniz? Yani four chan'dekiler ne yapmış olabilir? Havaalanını basmak? Hayır. Halihazırda tüm yakınları rahatsız edilen Rachell bir an önce uçup gitmek istiyordu ama havaalanına gittiğinde Rachell gözaltına alındı. Saatlerce sorguda tutuldu, çapraz sorguya alındı ve uçağa kaçtı. four chan, Rachel'ı tüm bilgileriyle beraber bineceği ve ineceği havaalanına ihbar etmişti. Rachel'ı bomba yüklü bir terörist olarak ihbar ettiler. Rachell bir yolunu bulup New York havaalanından sonraki uçuşlardan birine yetişti. Ama Güney Afrika'ya indiğinde yine aynı sorguyla karşılaştı. Rachel'ın suratının şoplandığı tüm pornolar ve fotoğraflar o dönemin porno sitelerinde deli gibi paylaşılıyor ve hit alıyordu. Peki devamında ne oldu dersiniz? four chan Rachel'dan istediği fotoğrafı aldı. Bir savaş daha kazanmışlardı. Rachel'a ne olduğuna gelirsek, F B I koruma programına alınıp estetikle kimliği değiştirildiğini söyleyenler olsa da bu yalan. Rachell hala sosyal medya kullanıyor ve hayatına devam ediyor. Üzerinden on iki yıl geçmiş bu olay ise eskisi kadar hatırlanmıyor. İnternette bir şeyler paylaşırken ve bir grubu trollerken dikkatli olmak gerek. Unutmayın, iki bin on yılında bunlar yapılırken günümüzdeki kadar veri sızıntısı yoktu. Tüm bunların iki yüz katını yaşamanız günümüz internetinde bir saatten az sürer. O yüzden güvende kalın ve internette kimseyle uğraşmamaya bakın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.